Günaydın. Gerçekten bu saatte uyandığımıza inanamıyorum. Hava karanlık. Nasıl uyanacağız? Havaya bak. İnsan bu saatte uyanır mı? Gerçekten çok korkunç bir saat. Tek gözüm açık ve 7 saat nasıl araba süreceğimi düşünüyorum. <laughs> Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Saatten dolayı pek hoş bulduğumu zannetmiyorum. Ama ayıldık. Ayıldık mı?
Hayır.
Merhaba Tuğba Çelik. Biz Tuğba'yla tatile gidiyoruz, hem de Kapadokya'ya. Size demiştim tatili vloglar başlayacak diye. Şu an böyle yüzümden gülücükler çıkmıyor çünkü hava kötü. 5'te kalktık. Şu an saat 6 ve şimdi yola çıkacağız. Güzel bir tatil olacağını düşünüyorum. 3 günlük mini bir tatil ama bize iyi geleceğini düşünüyorum. O yüzden dedim ki siz de yanımıza niye almayalım? Kapatıcıyı da göz altlarıma çok sürmüşüm. Buralarım bembeyaz. Hiç dert değil. 7 saatlik bir yolumuz var ve yola çıkacağız. Ama size kombinimi göstereyim mi? Göstereyim. Gözlük almadım. Kombinimi ben size buradan nasıl gösterebilirim ki? Salak mısın Siynem? Gösteremiyorum. Şöyle koyayım valizimin üstüne ve göstereyim. Altıma böyle bir bisikletçi taytı giydim. Çorap, böyle bir crop ve gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Ayılabildin mi?
Yaptığın kahveyle evet.
Yanıma ne aldım biliyor musunuz ruh hastası olduğum için? Mat bir adet. 3 günlük için sence de fazla değil mi Siynem Gültekin? Ama Tuğba da benden çünkü o da büyük almış. Böyle gideceğiz. Şu an burada yağmur var ama zannediyorum ki Eskişehir'e doğru ilerledikçe gitmiş olur. Yani gitsin. Sen tam bir tatil kızı oldun. Daha şimdiden başlayamazsın. Okeyiz valla. Bakayım. Vallahi da yazlıkçı. Alaçatı'ya gidiyor gibi hissettim. Bu biraz kalbimi kırdı. Halime bakın. Sağım solum mat ve eşya. Vallahi modum yükseldi. Giyinir giyinmez pıt yükseldi. Yoldayken çok çekemem. Kameramı Tuğba'ya devredeceğim.
Ben de.
Buradan Aylin'in dikkatini çekmek istiyorum yanıma mat aldığım için. Çalışkan bir öğrenciyim. Size bir yolculuk kitimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Vasa bile koydum Tuğba. <laughs> Şuraya bak. Acil durumlarda açınız şey oldu. Bunlar bizim ara öğünlerimiz olacak. Burada da kahvemiz var. Şimdi bu çöpleri atıyorum ve gidiyoruz. İlk molamızı yine 3 dakika sonra verdik. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bu saatte hayatta 7 saate gidemeyiz diye düşünüyorum.
<laughs> Bak yemin ederim evim şu ileride, şuranın arkasında ve burada durduk. Ama mola sayılmaz Tuğba Çelik.
Molası. Bak çok beyazım Tuğba, gördün mü? Biz sizinle inince görüşelim arkadaşlar molalarımızda. Yani 80 kez falan. Ters ışığa mı kaldım lan?
Evet.
Yolumuzu yarıladık mı, çeyrekledik mi?
Yarıladık.
Yarıladık yolumuzu. Bir 3 saatimiz falan var. Asla yolda bir dinlenme tesisi yok. Sıfır dinlenme tesisi ve mola verdiğimiz yere bakın şimdi. Nasıl Tuğba?
Harika.
<laughs> Böyle. Ve altıma işemek üzereyim. Yemek yiyemedik, kahvaltı edemedik. Ama güzel gidiyor.
Kesinlikle.
İlk başta yağmurluydu. Biz çok korktuk. Tribe girdik. Ama buralar şu an kurak. Burada bir mola vereceğiz. Azıcık sohbet, muhabbet edeceğiz. Hem de dinleneceğiz. Sonra devam. Sonunda bir mola yeri bulabildik ve iniş yapabildik arkadaşlarım. Tut bakayım arkadaşlarımı. Burada açık büfe kahvaltı nerede onu algılamaya çalışıyorum. Kanka burada herhalde yani. Burada olduğuna inanmak istiyorum ben arkadaşlar.
Restoran.
Çok açız çünkü. Ama tost falan var, kahvaltı yok ki. Kahvaltı tabağını görme şansınız var mı acaba? Tamam, teşekkürler. Hiçbir şey bulamadık arkadaşlar. Çok garip tabaklar vardı ve bizi doyurmayacaktı. Böyle salam, yuvarlak büyük ekmeklerden falan. O yüzden dedik ki şimdi arabada bir şeyler atıştıralım. Ya arabamızı yıkayın demedik. Arabamızı yıkamışlar. Bizde de nakit yok. Ne yapacağız? Size bir... Yavaş sürer misiniz? Size bir salaklığımızdan bahsetmek istiyorum. Biz de... Ama burası yol, buradan nasıl yürüyeceğiz? Neyse, köy kahvaltısı, köy kahvaltısı diye kilometrelerce geldik ya biz buraya. Sonra
116 Erenler Caddesi istikametine doğru.
konumum konuşuyor. Sus artık, sus. Dedim ya size, köy kahvaltısı istiyoruz, köy kahvaltısı istiyoruz, başka yerde durmayız. Ve bak 500 kilometre mi? 300 kilometredir geliyoruz köy kahvaltısı diye. Nereye geldik biliyor musunuz? Köfteci Yusuf. Ne alaka? Ne alaka? Bursa'da yok mu o? Ama Kapadokya'ya kadar gerçekten dayanamazdık. Saat oldu zaten 1:30. Sesim kısıldı açlıktan. Beklediğimizden güzel bir kahvaltı geldi dostlarım. Şöyle sadece bugünlük yarım dilim ekmek yiyeceğim. Çünkü ben Köfteci Yusuf'un kaymaklarına aşığım. Böyle Nutella haşlanmış yumurta. Ortada böyle kavrulmalı, kavrulmalı demem peki. <laughs> Kavrulmalı yumurta söyledik. Böyle bir tabak haşlanmış yumurta olması beni mutlu eder bilirsiniz. Mutlu musun şu anda? 300 kilometre sonra değdi mi?
Değdi.
Afiyet olsun dostum.
Sorun şehirlerde değil de yaşadık. Bu yalnızlık hiç bitmez. Yurtta aşk, cihanda aşk.
Gözlüğümü takar birden gaza basar. Bile yavrum beni kim tutar? Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Arkamda polis var.
Yemin ederim polis var, tam denk geldi.
Tamamdır.
Tam şarkıda ehliyet ruhsat lütfen dedi.
Evet.
Bu oldu, çok korktum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Polis hemen YouTube ve Instagram kanalını öğrendi.
Abi şarkıyla bu kadar iyi denk gelmesi peki.
Hadi bye. <laughs> Çok garipti.
Durulduk. Allah sanki alnımız ak sırtımız pek. Hiçbir sorun olmadı. Ben de diyorum ki niye bize fotoğrafçı mısın diyor. Kamerayı görmüş.
Hemen nasıl gördü onu?
Evet. Hemen ben YouTube var, Instagram var.
Onu da kamerayı görünce sordu.
O yüzden sormuş meğersem. Geldik geldik, 18 dakika kaldı. Geldik arkadaşlar.
İstikametine doğru sola dönün, sonra sağa dönün.
Aa, çok güzel, çok güzel. Ay, ay, gelme gelme ne olursan gelme. Arkadaşlar buradaki yollar çok korkunç. Allah'tan arabamız otomatik.
Ay şu manzaraya bakın.
Benim ama güneş yok. Al işte. Al işte. Vallahi geldik arkadaşlar. Şimdi yerleşeceğiz ve size oda turu yapacağım. Ama şurada bırakayım ki abiler benim arabamı fark ederler mi acaba? Odaklamıyor beni ama size başımıza gelen talihsizlikten bahsedeceğim. Biliyor musunuz bilmiyorum. En son Tuğba çektiğini söyledi oraları ama sizle 2 saattir görüşmüyoruz. Otele geldik, yerleştik. Size oda turu yapamadım. Hiçbir yere yerleştiremedim çünkü arabayı çarptık. Böyle bir tatsızlık yaşandı. Aşırı moralimiz bozuldu. Ağladık, zırladık. Şimdi süslendik, püslendik, yemeğe gidiyoruz. Kombinini göstereceğim hemen. Mükemmel. Sen de beni göster hemen.
Mükemmel.
Ayakkabılarımı göster.
Harika.
Dünya yansa umurumuzda değil mi? Umurumuzda. O yüzden hiçbir şey çekemedik saatlerce. Moralimiz bozuldu. Ama oda turunu size yarın yapacağım. Zaten biz buraya kaçta geldik? 4'te geldik. Tuğba 3 saattir tripteyiz.
Aynen.
<laughs> Ve yağmur yağıyor. Şapka takmalıymışım. <laughs> Şimdi de çok güzel bir restoranta yemeğe gidiyoruz. Sevgili dostum Tuğba Çelik ile.
Yemek.
Yani aslında kamerayı almayacaktım. O kadar tadım yoktu da. Dedim ki yemek çekeyim. Ben yemek severim. Otelin içini göstereyim mi size merak edenlere? Burası böyle bahçesi. Burası böyle. Biz burada odaklarsa eğer sürekli kayboluyoruz yani. Gerçekten korkunç. Şuradan mı? Bak buradan hala ezberleyemedim. Sizi gidene kadar bizim gözümüzden böyle bir otel turu yaptırayım. Böyle altıma da şort giydim. Burada böyle toplantı salonum burası, sinema yol. O kadar karışık ki. Bazen gerçekten karıştırıyoruz ve odamızı tekte bulmamız imkansız. Bak bu tarafa gidecektim ben, kapı yok. Nereye gidiyorsam. Burası da dış kısmı. İç kısmı bir de şu taraftan girişi de var. Geçen sene de biz oradaydık. Burası da böyle. Akşam turu yaptım ayaküstü. Ama en güzel yer teras. Gerçi beni geçen seneden beri takip edenler varsa onlar bilir burayı. Takip etmeyenler de ağlasın. Neden etmiyorum diye. Tuğba'yla Asmalı Konak çekeceğiz. Nasıl?
Cuma.
<laughs> Cumalı kızık mı? Burası mı Cumalı kızık diyenler?
Aslında o kadar cumartesi kızıkta değil miydim?
<laughs> Evet, evet. Cumalı kızık diyenler biri tuşlasın. Bir şey söyleyeyim mi? Balonlar kalkarken buradan o kadar güzel fotoğraf çıkar ki. Hala fotoğraf diyor olmam peki. Farkındaysanız hiç tarzım değil ama yolu yordamı falan gösteriyorum size. Burası böyle, şurası böyle. Çünkü fark ettim ki bir şey çekmedim. Kendimi size affettirmeye çalışıyorum ama gerçekten çekmeye böyle modum yoktu. Ama telafi edeceğim. Daha 3 gün buradayız ve sonra Ankara'ya gideceğiz. Bakın arkadaşlar buraya geldik. Hazır girmişken size şarap mahzenini falan gezdirmek istiyorum. Aa, çok güzel.
Wow.
Bayağı iyi. Bakın böyle.
Bölgede şarap açısından, bu kadar çok çeşitlilik açısından ilk beşlere girebiliriz.
O bize özel ayrılmış gibi şu an.
<laughs> Evet. Manzarası süper değil mi?
Burası değil mi?
Evet, süper bence. Arkadaşlar burayı aşırı sevdim. Bakın. Arkadaşlar şunun bir suratına bakın. Bu bir insana benziyor ama benzetemedim. Bir bakar mısın? Vallahi sen bir şeysin. Aa! Bir bak, sen insana benziyorsun gerçekten. Bakışların çok garip, bir şey anlatmak istiyor gibisin. Ama çözemedim hiç. Hiç çözemedim. Benim kuru domates fan club olduğumu herkes bilir. Buradan Aylin'den özür diliyorum çünkü böyle tatlı bir yerde biraz yiyeceğim. Nasıl? Ekmek de çok güzel ama. Aktı mı içinden onu?
İç harcında karamelize soğan, dolmalık iç fıstık, kuş üzümü, çok az kimyon ve tahinli.
Süper. Mükemmel. Bu dışındaki humusmuş arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Bu bana yapılan bir şovdur. Bu közlenmiş patlıcan. Neydi adını unuttum. <laughs> Baba ganoush mu demiş?
Şu muz ama kavrulmuş muz.
Muz mu? Gerçek.
Evet. Öyle dedi.
Şunu çok merak ediyorum. Mezeler arasındaki favorimi söylüyorum şu. Adı neydi? Ermeni mutfağına ait olan bir şeydi. Senin hangisi? Senin de o değil mi?
Benim de o. Benim de o.
Mükemmel. Ve vişneli yaprak sarma geldi ki yaprak sarmayı aranızda sevmeyen yoktur. Abi ben kapatıyorum ve yemek yemeye dalıyorum. Elveda herkese.
Ben de.
Bakın şimdi burada gerçek bir hırsız var ve ona doğru bakmadığınızda gelip bir şeyler yapıyor. Kocaman bir et parçası vardı. Onu kaşla göz arasında aldı ve arkadaşlarına götürdü ve yediler ve ben zaten vermiştim. Burada pusuda şu anda. Bak geldi. Bak. <laughs> Gitti. Gördünüz mü? Tam 3 dakikadır onu yakalamaya çalışıyordum. Yalan demediğimi anlayın diye. Ahlaksız. İzin aldın mı benden? İyi kız.
Aferin kız. Çıktık arkadaşlar. Hayatımda gittiğim böyle çalışanlarının işletmesini yapan kişinin en tatlı olduğu mekandı gerçekten. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Çünkü bence yemekten, lezzetten önce karşılaştığın güler yüz çok önemli. Yani ne bileyim ben bazen mesela sokakta bazı insanlara kolay gelsin ya da günaydın dediğimde evet cevap almayınca o kadar üzülüyorum ki.
Cevap vermiyor.
Halbuki karşımdaki kişinin bana bir tebessümüyle benim günüm güzelleşiyor. Benim ona tebessümümle belki onun işinin kolayca severek yapmasını, bitmesini sağlıyorum ya da gününün güzelleşmesini sağlıyoruz. Şimdi çok fazla yediğimiz için yürüyerek <laughs> yuvamıza geri dönüyoruz. Bize Instagram'da yazmışlar ki bu havada neden kazak giyiyorsunuz siz?
Donuyorum.
Benim burnum akıyor şu an, haberiniz var mı? <laughs> Yani yaz tatili yaz tatili demeyin. Donduk. Bak kıza böyle kaldık hakikaten.
Üşüyorum, titriyorum ya.
Ya iğrenç başlayan günümüz, pardon güzel başlayıp iğrenç devam eden ve sonu mükemmel olan bir gün diyebilir miyiz? Acı haberi vermedim ben arkadaşlarıma. Yarın balonlar uçmuyor. <laughs> Yarın full yağmur.
Ağlıyorum.
Ertesi günden full yağmur. Biz ne yapacağız? Burada ışık çok güzel gel hemen. Kapak fotoğrafımızı da çektik. <laughs> Ben bu geceyi burada sonlandırıyorum. Yarın sabah sizi böyle şöyle kapayacağım şimdi kafamla. Öyle açacağım, tamam mı? Bay bay. <laughs> Dık. Günaydın. Ne olmuş?
Günaydın.
Neşeli ve pozitif bir güne hazır mıyız dünün aksine?
Evet.
Size odayı göstermek istiyorum. Böyle minik bir oda turu yapmak istiyorum. Ütümüz gelene kadar. Sonra da hemen hazırlanacağız ve Göreme'ye gideceğiz. Burada böyle bir oturma alanımız var. Buradan giriyorum, tamam mı dostlarım? Size güzel bir oda turu yapacağım. Diğer videoda ne biçim sallamışım ne biçim, benim bile midem bulandı. Buradan böyle geliyoruz. Biraz <laughs> müzemsi bir oda, anladınız mı? Burada ben. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Burası böyle bu şekil oturma alanımızı, televizyonu falan olan bir yer. Bu sefer diğer kaldığımız oda değil, değişik bir oda. Buradan böyle giriyoruz. Zaten çok küçük bir oda türü olacak. Oda turu olacak arkadaşlarım. Valizlerimizi hala yerleştirmedik. Yani yerleştirmeye de gerek kalmadı. Yarın gidiyoruz. Ve çok fazla kıyafet almışız gereksiz. <laughs> Buradan yatak odamıza girdik. Burada böyle bir giyinme dolabı var. Kullandık mı? Hayır. Bakın gördünüz mü? Yani bu köşe böyle. Bu köşe benim köşem. Bu köşe Tuğba'nın köşesi. Bu köşede Tuğba'nın eşyaları var ve boy aynası yok. Beni tek üzen şey bu. Burası da böyle. Şunu dün <laughs> klimayı arıyoruz odada, tamam mı? Klima yok. Şu Arçelik yazısını da görmemişiz. Diyorum ki bu ne acaba? Bunu ışıklandırmak için falan mı koymuşlar? Sonra bir baktık klima buymuş. Neyse. Buradan da tuvaletimize, banyomuza giriş yapmaktayız.
Bu şekilde. Küçük ama güzel bir oda. Manzaramız da böyle. Camlar filmli olduğu için burası böyle sarımsı turuncumsu duruyor. Burada da lavabomuz var. Burada yine ben. Burada da banyomuz. Oda turumuz bitti. Çok kısa bir turdu. Garipsedim. Karar değişikliğine gidildi. Hemencik giyindik. Yüzümüz gözümüz daha şiş olduğu için dedik ki makyaj yapmayalım anasını satayım. Önce kahvaltıya gidelim. Sonra hazırlanır çıkarız. Bu hayatta en nefret ettiğim iki ev işi. Ütü yapmak, bulaşık makinesini boşaltmak. Bu kadar. Ben bunu ütülemeyeceğim galiba. Ya sevmiyorum, sevmiyorum. Zaten oversize tişört giyiyorum 7/24. Giydiğim oversize tişört. Kırışık olsa kime ne? Ya da görene ne? Ben kırışık seviyorum. Ütü sevmiyorum. Üniversitedeki evimde de 4 sene ütü kullanmadım. Hep karşıydım bu duruma. Bursa'daki evimde de kullanmayı düşünmüyorum. Yapmayacağım ütü. Şimdi bu elbiseyi ben böyle giysem ne? Bu elbisenin kumaşı kırışık zaten. Sabah sabah tartışma yarattınız arkadaşlar. Durduk yere. Soyunuyorsun sen, çekeyim mi? Rating olur, izlenme olur. Arkadaşlarım hep bugünler için kullanıyorum. Makyaj yapmadım. Çünkü bebeksi cildim fondötenden ya da BB kremden etkilensin hiç istemedim. Buranın bir patatesi vardı geçen seneki vlogumda. Yine beni geçen seneden takip eden canlarım ciğerlerim bilir. Siz bilmezsiniz eğer yeni takip ettiyseniz ama olsun, öğrenirsiniz. Siz de bu sene öğreniyorsunuz. Siz bu sene öğrenince seneye olur da gelirsem seneye beni takip etmiş olanları ezikleyeceğiz, tamam mı? Rütbe meselesi bu. Biraz dışarıda boş yapayım diyeceğim de. İnsanlar falan varsa yapamam vallahi hiç. Ben bu saatte uyanan bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Saçmalama, herkes bu saatte uyanmıştı.
Balon kalkmıyor. Şovcular bu saatte uyanmamıştır. Tuğba Çelik beni değil manzarayı izliyor. Karşında asıl manzara var. Tam arkanda tam. Ayıp. Bak ama ay ama hayır ablacığım hayır. Ablacığım <laughs> diyorum. Ama biraz korkarım ben uçan hayvanlardan. Burada böyle ekmeklerimiz var ve bir sürü çeşit kahvaltılığımız. Peynir tabağına bayılırım. Ve omlet söyledik. Başka ne söyledik? O bizim muhteşem patatesten söyledik.
Pancake söyledik.
Pancake söyledik. Fazla bile, biliyor musun?
Gözleme.
Evet. Şimdilik böyle. Biz biraz çay keyfi yapacağız. İzninizle biz başlıyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun dostikem.
Afiyet olsun.
Şuranın üzerindeydi. Hazırlandık. Ben beyaz atını, hatta beyaz atlı prensini bekleyen bir baby oldum. Bakın. Ayağımda da kovboy çizmelerim. Red Kit'i bekliyorum. Biz gerçekten şeye gidiyor olabilir miyiz? Bekarlığa veda falan ya da Medcezir sezon finali ya da finali olabilir mi? Peri bacalarına gidiyoruz. Tırnağımı az önce öyle bir kırdım ki kapının oraya böyle sıkıştı, etten kalktı. Ama umurumda değil. Anam. Şapkam <laughs> düşüyor. Anam. Bakınız geldik, göstereceğim de şapkamı tutmaktan yürüyemiyorum ki. Ay. Durun size etrafı göstereyim. Hep yapay güzellikler nereye kadar? Biraz da doğal güzellikler deyip Tuğba'ya çevirsem ya. <laughs> İşte böyle de ince, centilmen bir kadınım.
Şu an.
Etkilerim. Erkekler örnek almak isterseniz buyurun. Beyaz Melek dizi setine gidiyoruz da.
Evet.
<laughs> Ananı şapkam düştü. Tuğba şapkamı al. Tuğba eğilemiyorum. Ay kameram açık kalmış. Bakın böyle bir yere geldik. Şapkam hep saman oldu Tuğba. Bugün buradan. Ay bugün demişim zaten, bugün çekiyorum. Hazırlandım ve çıkıyorum. Sabahtan beri odada sadece boş yaptık. Hiçbir şey yapmadık. Böyle bir jean giydim çünkü üşüyorum arkadaşlar. Burası buz gibi, dışarı çıkıp ısınacağım. Gerçek bu arada bu. Yine size nacizane boy aynamdan kendimi göstermek isterim. Merhaba. Güzel olmuşuz. Hello, güneşi batırdık geldik. Şimdi bir akşam yemeğini hak ettik mi?
Evet, yine açım yine. <laughs>
Hiç şaşırmadım ki sen hep açsın kızım.
Evet ya. Yemek yemek çok güzel şey değil mi?
Sen ben misin? Sen ben misin?
Senin.
Yuvamıza geldik. Buradan girmeyelim, şu aşağıdan girelim. Benim buranın restorantını ne cümlede kuramıyorum. Ben buranın restorantını çok seviyorum. Dedik ki son akşam burada bir yemek yiyelim.
Son akşam yemeği.
Evet, veda yemeği. Tuğba dedi ki yiyelim. Ben dedim ki tamam. Ama <laughs> buraya gelenler hep böyle çok elbiseli, abiyeli yemeğe geldikleri için restoranda bizim kombinimiz bu. Gösterebiliyor muyum?
Elimde de kemer.
<laughs> Böyle de bir doğallık. Instagram'a bir Reels çektik. Çok güzel oldu. Benim diyen yabancıları sollarız vallahi.
Hemen beğenin.
<laughs> Hemen gidin beğenin.
Burada zaten çarşıya gidiyoruz. Böyle insanlar İngilizce konuşmaya falan başlıyor.
Harbi ben Artvinliyim ya. Ne İngilizcesi arkadaşlar. Dayıya böyle yapıyorum. Dayı Türküz. Neyse. Şu kasıntı ortamdan uzaklaşarak yuvamıza girelim tatlım. Çok yoruldum. Reels'ı çekerken 20 kez oturup kalktığımız için bacaklarım squat yaptı. Giyindik arkadaşlar. Tam gerçekten şık bir restoranda yemek yemeye hazır bir şekildeyiz. Gördüğünüz üzere kapkaççı gibiyim. Okey. Kasamam vallahi ya. Çok acıktık. Yeni geldik ve giyinemem yani. Giyindim işte. Sivitimi değiştirdim. Okey. <laughs> Hazır mısın? Geliyorum. Yarın da şu odayı toplayıp, yani bu akşamdan toplamamız lazım. Çünkü yarın gidiyoruz.
Evet.
Üzgün müsün?
Evet.
Ağlarsın. Buraya geldiğimde kameram neden mavi çekiyor? Pardon. Aynen. Düzeldi. Az önce beni mavi çekti. Neden anlamadım. Tıkladım tıkladım camı düzeldi. Gidelim. Teşekkürler. Sinsi köpek. Benden habersiz böyle bir şey giymişsin.
Dedim ama.
Senden haz etmiyorum bugün.
Neyse ki benim yıldızım parladığı için ortamlarda seçilebilirim Allah'a şükür, şık olmasam da. Ay bir de ciddiye alıyorlarmış etrafta.
Ben de
Siz de ciddiye almayın. Ben kapkaççı kombinimleyim. <laughs> Kapkaççı sevgilisi ototeyp çalıp sevgilisini yemeğe çıkartıyor diye düşünebiliriz. Yarın da dönüyoruz.
Ay yemek yemeye de koşarak gidiyoruz yalnız.
İnşallah bu vlog güzel olmuştur.
Bilmiyorum, çok esneyen bir yerde oturalım mı?
Biz yine mezeye düştük ama şu var ya, hayatımda yediğim en iyi şey. En iyi. Hazır mısın?
Merak ediyorum.
Hazırsın bence. Bakınız. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ne durumdasın?
Kötüyüm.
Çok adım atamıyorum bak böyle böyle. Midemiz var ya çok kötü ve çok yemedik ve galiba bizim midemiz küçülmüş, nefes alamıyorum. Mideme sancılar giriyor ve böyle ne geçirir ki bunu, yeşil çay.
Var mı odada?
Var. Burada ne var ben bakacağım. Merhaba, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz burada, toplantı falan mı yapıyorsunuz?
Aa, siz de mi buradaydınız ya?
Göstereyim mi? El sallamak ister misin? Hatta kanalına abone olun derseniz çok sevinirim. <laughs> Teşekkürler. Merhaba. <laughs> Çok kötüyüm, yeşil çay istiyorum ve sadece yatmak istiyorum. Burası böyle ya, biraz kafa dinlemelik yani. Eğlence meğlence no. Kafa dinlemeye geleceksin buraya. Odanda istirahat edeceksin. Zaten saat 9'dan sonra yukarıda ortak alanda oturan kimse yok. Yemin ederim kussam rahatlayacağım. La havle, la havle. Selam. Sizi bilmiş olduğunuz, çok aşina olduğunuz bir konumdan güncelliyorum şu anda. Kapadokya'dan geleli bir hafta falan oldu. Bir hafta oldu mu?
Oldu.
Beni nasıl izliyor? Kapadokya'dan geleli bir hafta falan oldu ve ben fark ettim ki şu an, tam şu anda editini yapmaktayım. Fark ettim ki son günü asla çekmemişim. Ne valiz toplama, ne Ankara'ya uğradık, Eskişehir'e uğradık, hiçbirini çekmeyi unutmuşum.
Wow, orada da mı çekmedin?
Çekmemişim. Su kapanış asla yok. O yüzden vlogun kapanışını yapmaya geldim. Çok uzatmıyorum. Çünkü yarın yine bir vlog çekeceğim ve bunu yayınladıktan sonra hemen onu yayınlayacağım size. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve tırnağım kırıldı bu arada. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.